Ee, hocam ben e, iletişim kurmakta çok zorlanıyorum eşimle. Çocuklar hakkında da olsun, kendi evle ilgili de olsun. Ya benim dediğim olacak ya da e, şey tamamen kapatıyor kendini. İletişim kurmakta zorluk çekiyorum artık.
Ne yapıyor? Eve gelince hiç konuşmuyor mu?
yirmi iki e, efendim?
Eve gelince konuşmuyor mu? Ne yaptın hanım? Nasıl gitti?
Yok, eve gelince resmen böyle hemen televizyonun karşısına oturuyor.
Sormuyor mu soru?
Yemeğini yedikten sonra televizyonu izliyor. Öyle, o, öyle. Bir şey sorduğum zaman ya da herhangi bir sorunumuzla ilgili bir şey sorduğum zaman hemen e, tamam olur geçiştiriyor ama net bir cevap. Bazen duymuyor bile beni. E, bilmiyorum ne yapacağımı da <laughs> bilmiyorum bu konuda.
Güzel.
yirmi iki yıllık evliyim.
Şimdi senin yaşadığın sorun, senin yaşadığın sorun sadece sen yaşamıyorsun. Erkeklerin çoğu eve ilk geldiği dönemde dinlenme ihtiyacı var. Kapanma ihtiyacı var. İçine kapanıyor. Şimdi adam geliyor. Geliyor ve oturuyor televizyonun karşısına. Adam televizyon izliyor. Aslında televizyon izlemiyor. Kafasını toparlıyor.
Kafasını toparlıyor değil mi?
Kafasını toparlıyor. yirmi dakika, yirmi beş dakika.
Çalışan insanlar da aslında böyle.
Bak çok enteresan. Dışarıda aktif adam, eve gelince pasif adam. Evde kafasını toparlıyor. Şimdi televizyon izliyor diyor. Hayır, televizyonunu izliyor.
Bizim evde de aynı şey yaşanıyor.
Şimdi beyefendi, tabii bak şimdi, şimdi öğretmen hanımefendi, beyefendi avukat.
Duvara mı konuşuyorum ben oluyor. Ama belki kapanmışım yani o sırada.
Oturmuş televizyonun karşısında, hocam ben soruyorum diyor. Bey ne yaptın bugün? Bak soru açık. Bey bugün ne yaptın? Cevap şu. Tamam tamam bakarız bakarız diyormuş. Bak soruya bak, cevaba bak. Adam evde değil. Şimdi evde olmayan bir adamla konuşulmaz. E ne yapalım hocam? Biz de konuşmak istiyoruz, paylaşmak istiyoruz. Bir de başka bir şey söyleyeyim size. Günlük konuştukları kelime sayısı dengesizliği de var. Kadınlar günlük ne kadar konuşuyor biliyor musunuz? yirmi dört bin kelime. yirmi dört bin. Ve bu en düşük rakam. otuz bin en yüksek rakam.
Benim gibi bir mesleği olanı düşününüz.
Bak otuz bin. Tabii ya otuz bin rakam. Şimdi Uşak'ta bir beyefendi diyor ki hocam diyor benim hanımı araştırmaya sokmamışlar yüz bin çıkardı vallahi dedi. Korkma dedim bak en fazla otuz bin. Şimdi şeye gelince erkeğe kaç?
Dört bin mi?
on iki bin. O da en yüksek rakam. dokuz bine kadar indiriyor araştırma. Bu ne demek? Kadın konuşmaya hazır, paylaşmaya hazır, ortada paylaşacak adam yok. Kelimeler bitmiş geliyor adam eve. Bak bir defa bunu görmek lazım. Kelimeler bitmiş eve gelen bir adam var.
Tüketmiş, bitirmiş, tüketmiş her şeyi.
Tükenmiş. Adam şarjı bitmiş cep telefonu gibi düşün. Bitmiş şarjı, sen konuşmaya çalışıyorsun. Şarjı bitmiş ya. Bırak adam bir şarj olsun.
Nasıl dolduracağız?
Nasıl dolduracağız? yirmi dakika, yirmi beş dakika kafasını toparlasın. Oyun oynamayı seviyor adam. Bırak oynasın. Ama yirmi dakika, yirmi beş dakika, yirmi beş dakika sonra. Bak çalışan bayan iyidir. Neden? Kelimelerin en azından çoğunu iş yerinde tüketir.
Yani kelimeler bitmiş e, en azından gelir. Ama bir denge olur.
Bir denge olur yani.
Ev hanımı zor. yirmi dört bin kelimenin dört binini çocukları okula gönderirken, beyi işe gönderirken harcamışsın. yirmi bin kelimeyle bekliyorsun adam gelsin diye. Gelsin. Neler oldu haberi yok. Soracağım ben ona. Bak. Şimdi yirmi bin kelimeyle bekliyor. Şimdi kelimeler bitmiş, adam geliyor. Nasıl gitti bey? Şöyle mi gitti? Böyle mi gitti? Bak yirmi bin kelimeyle.
Takır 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 makineli tüfek.
Ha. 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 Evet, hayır çıkmıyor adamın ağzından. Acayip garayip kelimeler çıkıyor. Bu sefer kadın ne düşünüyor? Eşim beni sevmiyor. Bana değer vermiyor. Niye böyle yapıyor? Neden? Çünkü kadın paylaşım <laughs> odaklı, paylaşmak istiyor. Ama erkek diyor ki sorun yok. Neyini paylaşacağız? Ve öyle enteresan ki bak iki tane erkek yan yana oturuyor. Kim var? Ee, bir erkek de yok. Neyse.
Gelin arkadaşlar biriniz.
Gel. Gel hemen gel. Ben gelmeyeyim diyor.
Gel.
Biri gelsin.
Metin gel.
Kimse kameranın önüne çıkmak istemiyor.
Aa, kimse gelmiyor.
Hayret bir şey. Neyse. Öyle hayal edin siz. İki tane yan yana oturan erkek var. Bak çalışmaya bakın. Çok enteresan. İki tane yan yana oturan erkek ve karşıya bakıyorlar. Fotoğraf bu. Yan yana oturan, aralarında iletişim ve bağ olmayan, sadece karşıya bakan iki adam. Şimdi bu fotoğrafı çekmişler ve bu fotoğrafla ilgili yorum alıyorlar. Kimlerden? Kadınlardan ve erkeklerden. Asıl olay burada kopuyor. Şimdi erkeklerin yorumu şu. Bunun kendine göre derdi var, onu düşünüyor. Bunun da kendine göre derdi var, onu düşünüyor. Bak sorun var diyen yok. Kadınlara soruyorlar. Bunlar küs. Arasında problem var. Nereden anladınız? Konuşmuyorlar.
Erkek geldi. Gel. Mavi gözlü.
Gel hadi gel. Geç kaldın ama gel. Gel çabuk çabuk gel.
Mavi gözlü Emre gel. Çok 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 çok. Hemen geçiyorsun.
Gel şuraya yanıma otur. Gel.
Hoppa şimdi. Hadi bakalım.
Şimdi bak yan yana oturan
Bizim editör arkadaşımız Emre bu arada.
Emre'cim hoş geldin.
İzleyicilerimize de tanıştıralım. Emre'cim bir el salla şöyle.
Bak.
Merhaba, iyi seneler.
Şimdi yan yana oturan ve karşıya bakan iki erkek.
<laughs> Evet.
Şimdi kadın bunu sorun olarak görüyor, erkek onu değil. Emre diyor ki işler var. Beni zaten buraya getirdiler. Benim burada ne işim var? Şimdi o kendine göre düşünüyor, bu da kendine göre düşünüyor. Anladınız mı? Ama sorun olarak algılamıyoruz biz. İletişimin yokluğu, paylaşımın olmaması erkek için sorun anlamına gelmiyor evin içinde. Ama kadın eğer konuşma yoksa, bağ kurma yoksa, paylaşım yoksa bir sorun var diye algılıyor. Onun için erkek tabii konuşmayan, e şimdi düşün, hayır evde düşün, e, eve gelmiş, televizyon izleyen, soru soruyorum, cevap vermeyen, benimle bağ kurmayan, iletişime kapalı bir adam var ortada.
Evet, böyle karşıya dümdüz bakan iki erkeğin arasında tabii küsler.
Bu sefer ben ne diyorum? Bizim evliliğimizde sorun var. Bir, bir problemimiz var. Niye böyle yapıyor? Kafasını toparlıyor. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel rol yapıyorsun.
Emre sağ ol.
Her zaman bekleriz Emre'ciğim.
Çok, her zaman bekleriz Emre'ciğim.
Evet, şimdi burada hanımefendinin Şunu görmesi lazım.
<laughs>
Eşinde sorun yok. Eşin kafasını toparlıyor. yirmi yirmi beş dakika kafasını toparlasın. Ama erkeklere buradan sözüm. Kafanı toparlar toparlamaz paylaşmak isteyen, paylaşım odaklı bir kadın var ortada. Şimdi düşünün beni, seminerlere gidiyorum. Yoğun e, gitmiş, dolaşmış gelmişim.
Tabii.
Eşim geliyor. Eşim de benim ev hanımı. Hoş geldin, hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Konuşacak çok şey var diyor. Benim kekemelik devreye giriyor. Şimdi e, tamam diyorum ben ama eşim şunu biliyor. Eve gelir gelmez beni sıkıştırmıyor. Ben alıyorum elime kitabı, kafamı toparlıyorum. Bak orada dinleniyorum. Ama yirmi beş dakika sonra başımdadır.
Tabii.
Ne yaptın? Toparladın mı? Toto toparladık. Hadi konuşalım, hadi konuşalım. Burada konuşmayalım. Ne yapalım? Çıkalım, yürüyüş yapalım. Hem yürüyelim hem konuşalım.
Ne güzel.
Kadınların o kadar çok hoşuna gidiyor ki beraber yürümek, gezmek, bir şeyler yapmak, paylaşım.
Bir şey yapmak değil mi? Hele bu teklifin erkekten gelmesi.
Tabii.
Hadi gel birlikte yürüyelim.
Ama erkeklerin çoğu bunu yapamaz. Neden? Çünkü geldi ve oturdu mu oturan boğa koltuğuna kalkmaz. Kalkmaz.
<laughs> Oturamam.
Kalkmaz ya. Adam öyle dinleniyor. Ama eşimin beklentisini görmem lazım. O beraber dolaşalım, yürüyelim istiyor. Yürüdükçe açılıyor. Sen şimdi oturdukça rahatın da kalmayacak. Neden? Sinir olacak sana. Bu sefer çay gelecek kafana. E, meyve tabağı gelecek kafana. Çünkü neden? Sinir oluyor. Paylaşım yok. Beraber yürüyelim. Bir yürüyoruz, dolaşıyoruz, geziyoruz. Eve gelince de o paylaşımdan dolayı mutsuz olduğunu, sevilmediğini, değersiz olduğunu hissetmemiş oluyor. Şimdi ne dedik? Temel'le Dursun'un fıkrasını anlattık ya. Aynı dili konuşmuyorsanız anlaşamıyorsunuz. Onun için e, erkeklerin kadınların beklentisini görmesi ve ona göre davranması lazım. Mutlaka e, şunu yapalım ama e, kadının ve erkeğin sevgi dilleri neler, nasıl sevildiklerini hissediyorlar, apayrı ele almak lazım.
Tamam.
Yani aynı şeyi konuşmuyorsak anlaşamıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.